Yine yerinde yok değil mi? Bu Kemal adam olmayacak. Eski bir futbolcu diye adama yardımımız olsun istiyoruz. Fakat bu güzellikten anlamıyor. Ne zaman arasam yerinde yok.
Kurtulamadı o günlerden. Hala sahaya çıkınca tribünleri ayağa kaldıran Kemal sanıyor kendini.
Yetti be, yetti. Gelince kendisine söyleyin. İşine son verdim, kulüpten kovdum onu.
Kemal abi! Hop! Selam abim, merhaba abi.
Selam Ali, ne haber?
Aslanım Kemal abim be! Abim seni ne zaman görsem hani o Almanlara attığın golü hatırlıyorum. Hani on sekizin içinden ne voleydi be!
O golü unutamadın ha.
Aa, unutur muyum abi? Olaydı be olay! E abicim keyifler nasıl şimdi? Hop be abi hop ya. Sigaraya devam mı ha?
Sigara, rakı, sporculuk günleri geride kaldı. Allah'tan aşağı mahallenin spor kulübünde bir büro işi buldular da sürünmekten kurtulduk.
Ey gidi Kemal abi ey. Erken geldim bu dünyaya erken.
Anlamadım.
Ah be abi sen şimdi oynayacaktın ki milyarları havada kapacaktın be abicim.
Ee, kısmet be Ali'cim.
Peki canım abicim görüşürüz gene.
Eskiden ünlü bir futbol yıldızı olması umurunda değil dedi. Masasını toplasın, çeksin gitsin dedi Kemal. Ne zaman arasam Kemal'i yerinde bulamıyorum dedi.
Haklı tabii. Her fırsatta buradan çıkıp çim sahada futbol oynayanları izliyordum.
Kusura bakma, ben onun dediklerini ilettim. Ayrılmanı istemezdim.
Hı hı.
Bahadır'cığım hoşça kal canım.
Güle güle Handan abla. Gonca Gül'e çok selam.
Oldu söylerim. Aa, seninki yine yel yeperek, yelken kürek gidiyor. Aa, döndü bu tarafa geliyor.
Aman aman bana gelmesin de.
Sana geliyor sana. Merhaba Fadimeciğim, nasılsın yavrum?
Nasılım, iyi miyim, hasta mıyım, deli miyim? Ha ben neyin nesiyim Handan ablacığım, bilemiyorum.
Hayrola yavrum, bir şey mi canın sıkıldı?
Babama canım sıkıldı. Uydu alemi sözüne beni sallamayın.
<laughs> Seni sallamıyor mu? E sen kocaman kızsın, pış pış yapıp sallanacak yaşın çoktan geçmiş senin.
Uy, yakışıklı çocuk olmasa bozardım onu. Hoş çocuk da. Hmm.
<laughs> Ömür kızsın Fadime, <laughs> sen çok yaşayayım.
Sen de çok yaşa.
O adam bayılıyor galiba.
Aa, adam bayıldı. Uy, ne oldu sana?
Aa, koş Fadime koş!
Ya ben ne yapayım? Örgü mü öreyim? İki düz bir ters.
Tamam tamam söylenme.
Kalk amice kalk, yatma taşa, karnın ağrır.
Ay Allah'tan eczanenin önünde bayılmış, yürü.
Handan ablacığım, kıçına yap bir iğne de düzeltir adamcağızı, sarası vardır. Ayıldı, ayıldı, ayıldı.
Ne oldu bana? Bayıldım galiba.
Geçti geçti, sakin olun.
Merak edilecek bir şey yok, tansiyonunuz düşmüş.
Önce tansiyonun düştü, sonra kendin düştün. Handan ablacığımı yaptı koluna bir iğne, düzeliverdin.
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Otur da, otur, kendine gel. Öyle değil mi?
Tabii, tabii biraz oturun. Hemen kalkmayın, dinlenin.
Bundan sonra zaten hep dinleneceğim.
Tatile mi çıkarsın abiciğim?
Artık işim gücüm olmadığına göre tatildeyim sayılır.